Hatırlarsanız bir önceki bölümde varlı cümleler ikiye ayrılır demiştik. Bulunmak ve sahip olmak. Şimdi ise sahip olmak anlamına bakacağız. Yani have, has. Bu iki kelimeyi Türkçe'ye çevirdiğimizde var kelimesiyle çeviriyoruz. Ancak anlam olarak sahibim şeklinde aklımızda tutarsak have, has ile there is, there are arasındaki farkı anlamış oluruz. SVO yapımız have, has'li cümlelerde de benzerlik gösteriyor. Her olumlu yapıda olduğu gibi cümle S ile başlıyor ve araya yardımcı kelimemiz have, has geliyor. Have, has'in hemen ardından ise cümlenin geri kalanını yani o'yu yerleştiriyoruz. Olumsuz cümlelerde de tahmin edebileceğiniz gibi S'den sonra gelen have, has'in ardından not ve sonrasında cümlenin geri kalanını getiriyoruz ve olumsuz cümle oluşturmuş oluyoruz. Soru sorarken ise have, has'i subject'in önüne getirerek ve sonrasında cümlenin geri kalanını ekleyerek soru cümlesi kalıbını oluşturuyoruz. Have ile has arasında anlamsal hiçbir fark yoktur. Sadece I, you, we, you, they sonrasında have gelirken he, she, it sonrasında has gelir. Örneklerle ne demek istediğim daha rahat bir şekilde oturmuş olacak. Olumlu bir have has cümlesi yazalım. I have a car. Benim bir arabam var. Yani anlam olarak ben bir arabaya sahibim. Gördüğümüz üzere iki Türkçe cümlede de biz aynı anlama ulaşabiliyoruz. Fakat bir tanesine var derken diğerinde sahibim diyoruz. Have has tam olarak burada sahip olma anlamına karşılık geliyor. Bir tane daha olumlu cümle örneğine bakalım. She has a visa. Onun bir vizesi var. O bir vizeye sahip. Olumsuz cümleyi örneklersek. We haven't train tickets. Bizim tren biletimiz yok. Biz tren biletine sahip değiliz. Bu cümlede de bir şeye sahip olmama yani negatif durumu vurguluyoruz. Olumsuz bir başka cümle daha inceleyelim. He hasn't a passport. Onun bir pasaportu yok. O bir pasaporta sahip değil. Soru cümlelerinde ise Have you time? Zamanın var mı? Zamana sahip misin? Has she a dog? Onun bir köpeği var mı? O bir köpeğe sahip mi?